Bugün bulanık biraz. Ya havayı ne yapacaksın sen, bırak. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Yeni projeler dedik. Bu yeni projelerden birisi de bugünkü videomuzun içeriği. Şimdi size yeni videomuzun içeriğini hemencik fazla bekletmeden bir göstereyim. Burada paketimizin içinde yeni bir bisikletimiz var. Bugünkü içeriğimiz bisikletle alakalı. Bu benim iki bin sekiz yılında aldığım bisikletim. iki bin sekiz yılından beri on iki on üç yıldır kullanıyorum. Bayağı da iş gördü ama ne yazık ki artık ömrü gitmiyor. Kalbi atmıyor diyelim. Zinciri ve vites bilyeleri dağıldı ne yazık ki. Bisikletçiye götürdük. Tamir edemedi. Bütün pedallar, vitesler, zincirler, dişler hepsi değişmeli. O da bayağı bir tuzluya patlıyor. Bisikletin değerinin üstünde tamir parası. Burada Almanya'da işçilik çok pahalı ne yazık ki. Yani tamir ettirdiğiniz fiyata ufak yollu bir bisiklet alırsınız. Ben de bu durumdan esinlenerek uzun süredir düşündüğüm bir proje vardı. Bunda da bir hayır var. Bugün geldi daha. Hemen sizlerle paylaşıyorum. Yeni bir bisiklet aldım. Okuyabildiğiniz gibi de elektrikli bir bisiklet. Yani tam bana göre, emeklilere göre. <laughs> Yani sade emeklilere değil, gençlere de tabii ki. Son yıllarda çok tutuldu elektrikli bisikletler. Şimdi ben paketimi açacağım ve size bisikletimi tanıtacağım. Şimdi bisikletimizi bir açalım bir. Gördüğünüz gibi bisiklet bayağı bir ufaltılmış, parçalanmış, kartona konulmuş, postayla yollanmış. Şimdi ben bu parçaları birleştirmem gerek. Ben hemen işime bir koyulayım. Gördüğünüz gibi bisikletin içinden, paketinden çıkanları şimdi buraya dizdim.
Kartonumuzdan çıkan malzemeler bunlar. Şimdi neden bu kadar parçalıyor derseniz, tabii ki bunları kargoya verince bisikletin bir tarafı yamulmasın ve kırılmasın diye çok güzel bir sistemle paketlemişler. Tabii ufak tefek şeyler var yapılacak. Pedallar mesela. Pedallar plastik de değil, alüminyum. Çok sağlam. İşte pedalları, ışığı, ön lastiğini, direksiyonunu monte etmeliyim daha. Bir de çamurluk var. Buradaki şarj aleti olmalı aküsü için. Akü orada. Anahtarlar da bisikletin üstünde. Şimdi önce ben bir tamamen bir monte edeyim. Ondan sonra size bisikleti daha yakından tanıtırım. Evet, bisikletimizi monte ettik. Aşağı yukarı bir saat sürdü. Fazla da zor değildi monte etmesi. Ama iki kişi olsa daha iyi. Şimdi bisikletimizi tanıtıma gelelim. Hemen bisiklette göze çarpan deri koltuk ve deri tutsaklar. Direksiyondaki rahat deri tutsaklar var. Bunlar el işlemi, elle dikilmiş. Dikişler biraz kaba duruyor ama bence yine iyi duruyor. Oturağı çok rahat. Arkada da işte nostalji bir tahtadan bir sepet yapmışlar. Yani sepetin üstüne tahta bir dekoratif yapmışlar. Sepeti çok sağlam. Bisiklet kendisi yirmi yedi kilo. üç buçuk kilo sade aküsü. Akü şarj etme yeri burası. Buradan açıyorsunuz. Buradan da şarj ediyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Şarj aleti de burada. Herhangi bir prize takıp şarj edebiliyorsunuz. Aküsü yüz kilometre ve üstü gidiyor. Tabi bu kullanmanıza bağlı. beş seviyeli motor gücü var. Birinci seviye sizi on kilometre hızın üzerinde tutuyor. İkinci seviye on beş kilometre ve böyle devam ediyor işte. yirmi beş kilometre hıza kadar motoru açarsanız siz pedal çevirirken sizi destekliyor. Bisikletin motoru burada. Arka tekerin ortasına yapmışlar. iki yüz elli watt güçlü bir motor. Vites sayısı yedi vites. Bence bu bisiklet için yeterli. Bisiklet dağ bisikleti değil, yarış bisikleti de değil. Onun arası bir şey. Şehir bisikleti diye geçiyor. Pedelec diye geçiyor. Lastiklerin büyüklüğü yirmi altılık. Bunun ne yazık ki yirmi sekizliği yok ama yirmi altılık daha iyi. Çünkü yokuş yukarıda yirmi sekizlikler biraz zorluyor. Çamurlukları plastik, pedalları alüminyum dedik. Frenler hidrolik, çok iyi. Yani çok kaliteli bir fren sistemi var. Işıkları da bataryaya bağlı. Aküyü açınca şuradan hemen display'i bir açalım bir. Uzun süre basılı kalınca display açıyor. Burada ekranda size gösteriyor. Şarj tam dolu değil. Doldurmadım da. Üzerinde gelen şarj. Buradaki düğmelerden de işte açıp kapatabiliyorsunuz. Işıkları yakabiliyorsunuz. Işığı hemen bir yakalım. Ön ışık L E D.
Yani şarjınız biterse ışığınız da açılmaz. O bir negatif diyebiliriz. Arkadaki ışık da yanıyor. Arkadaki ışığı sepetin altında tutmuşlar. Bence biraz daha dışında olmuş olsaydı daha iyi olurdu görünmesi için. Lastikler yirmi altılık dedik. Kedi gözleri yok lastiklerin. Çünkü jantında ayrı bir reflektör var. Bu geceleyen ışıkları reflekte ediyor. Yani yandan da görülebilmeniz için. Kalın lastik. Bunlar ekstra güçlendirilmiş lastikler. Yani küçük cam parçalarından, çivilerden geçtiğiniz an hemen patlamıyor. Kaliteli lastik. Pedallar alüminyum. Pedallarda da reflektörler var. Akü burada. Şimdi size aküyü göstereyim tekrar bu taraftan. Aküyü şarj etmek için çıkarmak mecburunda değilsiniz. Diğer tarafta gördüğünüz gibi şarj etme yeri var. Buraya da anahtar var. Yani şarjınızı çıkarıp evinizde de doldurabiliyorsunuz prize bağlayıp. Hem güvenlik açısından akü çalınmasın diye. Şöyle yandan hemen akü çıkıyor. Çıkarıp evinize götürebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi akü üç kilo üç yüz gram. Burada da amasörler için kapatıp ve açmak için hani arabanıza koyup veyahut da bir yere koyup götürmek istediğinizde amasörleri kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Daha binmedim, tur atmadım. Size tanıtıyorum. yirmi altılık biraz küçük gelir bana dedim ama yirmi altılık yeterli. yirmi altılık olmasına rağmen yine büyük duruyor bisiklet. Kabloları burada birleştirmişler. Frenler hidrolik dedik. Frene bastığınız an motor gücünü otomatikmen kapatıyor. Bloke ediyor. O çok iyi mesela. Bisikletin markası Himiway. Bu modelin sade siyah veyahut da sade beyazı var. Biz siyahını seçtik. Bisikletin kendi kilosu, kendi ağırlığı yirmi yedi kilo. Yani bir elektrikli bisiklet olduğundan dolayı kilosu normal derim. Daha hafif elektrikli bisikletler de var ama işte kaliteye bakıyor. Kaliteye bağlı. Bence çok iyi bir iş yapmışlar. yüz elli kiloya kadar taşıyabiliyor bu bisiklet. Arka sepette hiçbir sorun yok yani. İstediğiniz kadar yükleyebilirsiniz. yirmi otuz kilo, kırk kilo. Tabii sizin kilonuz da önemli. Arkaya hatta birini oturtturabilirsiniz. Burada içme suyu için bir sepetlik yeri yapılmış. Buraya monte edebilirsiniz. Önde de bir sepet takmak için dört tane civata var. Buraya da ayrıyetten bir tane sepet sipariş edip önüne koyabilirsiniz. Şehir içi ve uzun süre bisiklet kullananlar için İdeal bir alternatif bence. Sizi yüz kilometre ve artı destekliyor. Şarjı beş saatte doluyor. Birkaç video gördüm bu bisikletle alakalı. Yani yüz yirmi yüz kırk kilometre gidenler de var. Orta seviyede güçte. Biz de önümüzdeki günlerde deneyeceğiz. Bakalım bisiklet ne rahatlıktamış, şarjı harcaması nasılmış, motor gücü nasılmış, nasıl destekliyormuş. Bisikletin yanında bir de hediye olarak bir tane şapka yollamışlar. Bir tane kapi. Himiway'in kendi reklamını yapıyor işte. Bir de anahtar takımı, işte çoğunlukla lazım olacak anahtarlardan yanında hediye olarak tornavidaydı filandı, imbustu yollamışlar. Şimdi fiyatına gelelim bisikletin. Bisikletin fiyatı tamı tamına bin dört yüz euro. Yani aşağı yukarı şu anki döviz kurunda on iki bin T L. Türkiye için çok pahalı gelebilir ama elektrikli bisiklet için burada orta seviyede bir bisiklet. Yani fiyat olarak orta seviyede. Elektrikli bisikletler Almanya'da bin eurodan başlıyor. beş bin euroya kadar, beş bin üzerine de çıkıyor hatta. Tabi şarjına bağlı. kırk kilometre sizi destekleyenler var. yüz kilometre ve yüz kırk kilometre destekleyenler var. Bu orta seviyede dedik. yüz kilometreye kadar diyor ama alanların birçoğunun ifadesine göre yüz kilometre <laughs> en düşük gittiği mesafe. O da yüksek motor gücünü habire kullanırsanız, yokuş yukarı habire destek verirseniz kendinize pedal çevirirken yüz kilometre sizi götürür. Ama orta seviyede veyahut da daha aşağı seviyede kullanırsanız yüz yirmi yüz kırk kilometreye kadar götürüyor. Doldurmak için de Almanya'daki avantaj her yirmi kilometrede, her otuz kilometrede, yani her şehirde, her kasabada ücretsiz aküsünü doldurabiliyorsunuz. Petrollarda, benzinliklerde de doldurabiliyorsunuz. Ufak bir ücret karşılığı yirmi ila otuz sent arası istiyorlar bir akünün dolmasına. Yani çok ufak bir bedele karşı doldurursunuz ama birçoğu belediyeler, neredeyse hemen hemen her belediye elektrikli bisikletinizi doldurmanız için size imkan sağlamış. Doldurma yerleri var, istasyonları var. Şimdi derim ki ne? Kısa bir tur atalım. İnşallah tüm cıvatalarını takmışımdır. Şimdi birazdan görürüz. Evet, şimdi bisikletimizi bir deneyim yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ekranı çalıştırdık. Vitesleri buradan ayarlıyoruz. Üstüne daha folye var. Folyeyi çıkaralım. Vitesi düşürürken buradan düşürüyorsunuz. Çıkarırken de, yükseltirken de buradan. Motoru açtık. Bir deneyelim bakalım bir. Haydi bismillah. Hemen motorun sesi duyuluyor. Yani şu an motoru kapattım. Bir kapatıp da bisikleti süreyim. Bisikletin yirmi yedi kilo olmasına rağmen fazla güç sarf etmiyorsunuz. Birinci vitesteyim. Yani normal düz bir alan. Şimdi bir motoru açalım. Birinci seviyeyi açtık. Hemen motorun gücü, sesi duyuluyor. Görüyorsunuz sizi burada seviye bir diyor. Seviye birde sizi on kilometre hıza kadar destekliyor. Yani siz pedal çevirirken bile.
İkinci vitesi alalım. Tabi motor gücünün seviyesini beşe kadar çıkarabiliyoruz dedik. Şurada hemen bir yokuş var. İkinci seviyeyi alayım. Bir bakalım bir yokuş nasıl çıkacak. Siz pedal çevirdikçe motor da sizi arkadan itekliyor. Yani hiç güç sarf etmeden yokuşu çıktık. Full enerji. Yani on beş kilometre hıza kadar sizi yükseltiyor. Motoru bir düşürelim. Yani vitesler de iyi atılıyor. Yani iyi tutuyor. beş, altı, yedi. Şu an bir yazıyor ama motor gücü yok. Çünkü motor gücü bir olduğu için on sekiz kilometre hızla gidiyoruz. Yani on kilometre hızdan aşağı düşmüş olsak motor faaliyete geçiyor. Bir deneyelim bakalım bir. iki, üç, dört, beş. Şu an sizi yirmi beş kilometre hıza kadar çıkarmalı. Yani görüyorsunuz. Motor burada full çalışıyor. yirmi beşten sonra da motor gücünü azaltır. Siz frene basınca da motor gücünü bırakıyor zaten. yirmi altıyı geçtik. Şimdi sadece kendi gücünüzle yokuş aşağıya yirmi altı, otuz, yedinci viteste kaç gidebiliyorsanız işte. Yani pedalı çevirirken sanki arkadan biri sizi itekliyormuş gibi hiç sizi yormadan, güç sarf etmeden bisikletle gidiyorsunuz. Yani frenlerin sesi de biraz sesi çıkıyor frenlerin ama o da yeni olduğu için. Yani oturuşu çok iyi. Yani rahatlığı çok iyi. Şu an üçüncü viteste gidiyorum. Motoru bire aldım. ikiye almış olsam on beşe kadar beni destekleyecek. Yani motorun çalıştığını hissediyorum şimdi. Motor burada gösteriyor. yüz altmış dört watt, kaç watt desteklediğini. Şimdi yükseltelim bakalım bir beşe. Full gidiyor. üç yüz yirmi bir, beş yüz watt'a kadar sizi destekliyor. Tabi burası şimdi düz yol olduğu için fazla güç harcamıyor motor. Sizi destekliyor. Hafif yokuş gelince de işte ikiye alıyorum. on beş kilometre hıza kadar sizi arkadan biri itekliyormuş gibi. Yani uzun süre bisiklet kullanmak isteyenler için, bisikletle işe gitmek isteyenler için süper bir alternatif. Şu an motoru ikinci seviyeye aldım. Sesini duyuyorsunuz. iki yüz seksen üç yüz elli watt destek veriyor. Yani ben pedalda fazla <laughs> güç sarf etmiyorum. Hafiften çeviriyorum ve arkadaki motor da sizi destekliyor.
Hani bisiklet sürmeyi sevenler, dizleriyle falan sorun olanlar bence çok güzel bir alternatif. Tabii viteslerle de siz kendi hızınızı ayarlayabilirsiniz. Yani çok rahat. yedinci vitesi aldım şimdi. Motor desteğini düşürdüm. Hafif yokuş aşağıya. yirmi altı kilometre hıza kendi gücümle ulaşıyorum. Düz bir alan. Bisikletin ağır olmasına rağmen kendi çevirdiğiniz pedalla da fazla güç sarf etmiyorsunuz yani. Oturağı ve direksiyonu çok rahat. Hem düz oturuyorsunuz, beliniz bükük değil. Çünkü fazla güç sarf etmiyorsunuz. Petrola gideyim de bir tekerlerin havasını kontrol edeyim. Hem de sürmüş olurum. Yani fazla güç sarf etmeden on beş on yedi kilometre hıza üçüncü seviyede sizi çıkarıyor. Tabi dörde alırsak yirmiye kadar. yirmiden sonra da geçerseniz yirmiyi motor otomatikmen kapatıyor. beşinci seviyede de sizi yirmi beş kilometre hıza kadar çıkarıyor. Yani hiçbir güç sarf etmeden sade birazcık pedalı çevirerek yokuşlarda sizi destekliyor. yirmi beş kilometre hıza kadar dedik. Benim eski bisikletin şişesi vardı. Burada da takma yeri vardı. Hemen onu da buraya monte ettim. Yani uyuyor. Uyumlu. Hemen su şişemi de hallettim. İlk test sürüşümüzü yaptık. Yeni bisikletimiz burada. Eskisi de arkada. Eskisi yirmi sekizlik. Bu yirmi altılık. Şimdi ilk deneyimizi yaptıktan sonra kilometreleri göstereyim size. dört buçuk kilometre yapmışım. Burada gösteriyor. Zaten ortalama dakikayı da gösteriyor. Oyalandık. Bisikletin havasını falan kontrol ettik. yirmi sekiz dakika diyor. En yüksek gittiğimiz hız otuz bir nokta dokuz. Ortalama hız seviyemiz de dokuz nokta dört diyor. Şarjımız bir eksik, doldurmadım. Geldiği gibi duruyor. Yani motor seviyesini şu an şimdi denemek için tabii bir, iki, üç, dört ve beş full'a kadar denedim. Ve hakikaten yani parasına değer. bin dört yüz euro deyip de yani hafife almamak gerek. Tabii ki büyük para ama hiç yormuyor ve uzun süre aküsünün dayanıklı olması da çok avantajlı. Konfor olarak da hakikaten çok konforlu. Oturağı yumuşacık, uzun süreler için yani deri koltuk onun için üretilmiş. Deri direksiyonlar da çok iyi. Kışın fazla soğuk olmaz. Yazın da kaymaz elleriniz. Bence almak isteyenler için güzel bir fırsat. Himiway dedik. bin dört yüz euro. Videomu da şimdi burada sonlandırmak istiyorum. Önümüzdeki günlerde bakalım bir bisikletle birkaç tur yapmak istiyorum. Daha uzun sürede denemek için. Onları da sizinle paylaşırım inşallah.
Şimdi ben sizi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.